Toparla biraz kendini Emirhan. Hayatının kalan kısmını mutsuz olarak mı geçireceksin yani? Hadi gül biraz. Ne bu surat böyle sabah sabah?
Ben bugün anneme gideceğim.
Konuşmak için.
Evet. Beni dinlemek zorunda. Gerekirse kapıyı kilitlerim üstüne. Ama bugün bu konuyu halledeceğiz. Artık yeter.
Hadi kızım, Allah kolaylık versin.
Sağ ol Şengül teyzeciğim. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz yavrum. Ya Hayriye bana yalan söylüyorsa?
Allah işini rast getirsin Ethem.
Sağ ol. Görüşürüz. Hayrola oğlum?
Ben işe gecikeceğim baba. Beni merak etme. Beni dinlemen lazım. Konuşmalıyız anne.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok Emirhan.
Bana böyle davranma anne. Ben senin oğlunum. Beni bu şekilde yok sayamazsın.
Niye yok sayamazmışım? Sen beni yok sayarak o kadının oğluyla görüşüyorsun ya.
Haksızlık ediyorsun anne.
Benim kimseye haksızlık ettiğim falan yok. Asıl haksızlığa uğrayan kişi benim. Bunca yıllık emeklerimin karşılığı bu mu olacaktı?
Anne. Bazen söylenemeyecek şeyler vardır. Bunu sen de biliyorsun.
İyi ya, söyleme o zaman. Artık sana inancım da güvencim de kalmadı. Bundan sonra zahmet edip de beni görmeye gelme sakın. Beni yok sayarak o kadının oğluyla arkadaşlık eden biri benim oğlum olamaz.
Gerçekleri bilmeden yargılıyorsun anne.
Söyle o zaman.
Hı? Ben de bileyim Emirhan. Söyle. Yoksa bir daha ne sesimi duyacaksın, ne de yüzümü göreceksin. O çocuğu neden görüyorsun? Bu konu şimdi halledilecek. Yoksa bir daha bana anne deme. Evet, seni dinliyorum.
Okan'la görüşüyorum. Çünkü Okan babamın gayrimeşru oğlu.